Kaç gündür evden dışarı çıkmıyoruz. İş yok, okul yok. İnerken arka kapıdan, çıkarken asansörden çıkıyoruz. Bu da çöpümüz. Postaya bakalım neler var. Bu neymiş? Salata menüsü. Gratis mi o? Ama kötü yerde. Bu da internet şirketininmiş. Evet, bir çuval çöp. Evet. Çöp kutumuz burada. Oldu mu parmak? Kaç gündür çöpçü gelmiyor. Çöpçüler daralmış. Çalışamıyor. Çok kötü. Normalde her gece üç gibi iki gibi gelirdi. Dolu ağzına kadar. Her yer çöp dolu ya. Evet, benim sokağa çıkmamla burnumun akması bir oldu yine. Başladık. Bismillah. Daha kapıya yeni adım attım. Bu nasıl bir polen midir, alerji midir, her neyse bilmiyorum da. Bugün market alışveriş yapıyoruz. <laughs> Saçların gözüktü sadece, bir şey gözükmedi de. Maalesef görünmek istemeyen biriyle yaşıyoruz. <laughs> Akşama kadar bütün Türkiye'deki YouTuber'ları izler. Kızları, erkekleri. Bütün YouTuber'ları izler. Ama nedense benimle YouTube'a çıkmak istemez. Öyle bir kıza sahibiz. Neden acaba bilmiyorum. Hava da çok güzel. Bugün yirmi kaç dereceydi? yirmi bir dereceydi galiba. Bu da bizim eski ortaokulumuzdu. Artık eski oldu. Allah kısmet ederse beşinci aydan sonra liseli olduk ama maalesef liseye başlayamıyoruz. Koronavirüsü lanetinden dolayı.
Ee, şimdi maske takmadığıma bakmayın. Maske aldım yanımda. Markete girerken takacağım. Dışarıda biraz temiz hava almak istiyorum. O kadar bunaldım ki üç gündür kapıya çıkmıyoruz. Yapacak bir şey yok, iş yok. Dördüncü ayın yirmi sekizine kadar kapalıydı oteller ama maalesef altıncı ayın birine kadar kapanacakmış. Mailler, mesajlar geldi yine. Şuradan gidelim sana yine.
Nereden? Ben dükkana gideceğim.
Ha?
Dümdüz.
O zaman ben bu taraftan gideceğim. Tamam. Bye bye. Uzun zamandır çekmiyorum YouTube. Aslında YouTube artık fazla e, ilgilenmiyorum diyeyim daha doğrusu. Yani çekecek bir şey de bulamıyorum. Hani ben öyle günlük hayatımı e, çeken bir insan değilim. Normalde bütün videolarıma da bakarsanız e, çoğunluğu neyin nerede, nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını, sistemini, alışveriş, onları e, anlatan videolara sahibim. Ve günlük hayatta maalesef evinde olan insanlar video çekmemi istemeyen insanlar dolu. E, hatta video çekiyorum diye karşı çıkanlarla yaşıyorum. Yani sadece kızım olarak değil. O yüzden engelleniyorum genelde bu işte. Daha doğrusu ayıplanıyorum diyeyim. Yani e, böyle bir çağda, böyle bir zamanda YouTuber'lık yapıyorum diye gerçekten ayıplanıyorum kendi ailemden. Ailem, aile içinde yani daha doğrusu. O yüzden YouTube yapamıyorum. Ee, bir ara TikTok yapıyordum. TikTok'u da e, bırakmadım ama bıraktım diyeyim daha doğrusu. Yani bırakmış gibiyim. Videoları hepsini gizledim. Ee, herkes açıktı. Keşfeti açıktı e, sayfa. E, onları hepsini gizledim. E, bir dört beş aydır çekmiyorum sanırım. TikTok'u çektiğim için daha büyük bir tepki aldım evden. Yakıştıramıyorlarmış bana TikTok'u. <sighs> İşte o yüzden e, YouTube yapamıyorum. Dışarı çıkacağım zaman genelde e, yanımda kız oluyor. Ya da hani çıktığım zaman zaten genelde ya bir markete gidiyorum ya acil bir şey alıyorum, çıkıyorum. E, yani konu da bulamıyorum desem daha doğrusu. Ondan sonra zaten son dört beş aydır bu virüs yüzünden bir de insanlar burada meşgul olduğu için çok fazla artık kimseyle gidip gelemiyorum. Hani desem ki şu arkadaşımla şunu yaptım, bu arkadaşımla bunu yaptım. İşte arkadaşımın evinde şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Öyle zaten hiçbir şey kalmadı. Bütün dostluklar, arkadaşlıklar, her şey sıfırlanmış durumda burada şimdi.
Eski muhabbet, eski heyecan yok. Bilmiyorum, hani Tokyo'da, Nagoya'da, orada burada yapanlar çok güzel şeyler yapıyorlar ama maalesef Osaka'da hiçbir şey yapamıyorum. Birincisi aile, ikincisi yapacak bir şey bulamıyorum daha doğrusu. O yüzden YouTube'u bırakmadım ama bırakma derecesine kadar getirdiler beni. Ayıp bir şey yapıyormuşum meğersem, bilmiyorum, YouTube çekerek. Buradan da neden YouTube'u e, boşladığımı size anlatmış oldum. Biraz dert yanmış da oldum sayılır. Evet, burası bizim e, eve çok yakın güzel bir yer açılmış. E, logosu. Heh. Şurada işte zaten Yolo Hotel diye yazıyor ama e, kafeteryası da var. Çok rüzgar var. İnşallah rüzgar çok fazla şey yapmıyordur. E, ses yapmıyordur. Şöyle çok güzel bir kafeteryası var. Yazın burası herhalde bence harika bir yer olacak. Açacaklar bütün camları, her yeri. E, size burayı tanıtmamın e, asıl büyük nedeni kafeteryanın arka kısmı şu an kapalı maalesef koronavirüsü nedeniyle. Kafeteryanın arka kısmında yabancılara, yani e, Osaka'da diyeyim daha doğrusu, belki de bütün Japonya geneline de olabilir, tam orasını bilmiyorum ama e, Osaka'da yaşayan yabancı öğrenci olsun, burada oturan insanlar olsun, e, iş bulma kurumu açılmış. E, oranın adı da Yolo. Ama ne olarak geçiyordu şimdi tam hatırlayamadım ama Yolo'ydu orası da galiba. Heh. Şu şeyi Yolo Bes. Sanırım öyle okunuyor. Ee, eğer ki iş bulmak isteyenler burayı bulup buradan e, iş bu yabancılar için, sadece yabancılar için geçerli iş bulma kurumu burası. Ee, İnşallah faydalı, e, buradan faydalanacak arkadaşlar, takipçiler için özellikle buradan geçtim bugün. Sizleri tanıtmak istedim. Böyle de çok güzel geniş bir yer. İnşallah ileriki zamanlarda burada çok güzel et-, etkinlikler olacak. Hmm, eğlenceler olacak diye düşünüyorum. Çünkü otel, kafeterya, iş bulma kurumu ve üst, otelin bir üst katı sanırım hostel olarak da geçiyormuş. Ee, tamamen yabancılara hitap edilen bir yer olmuş. Burası Osaka'nın arka mahalleleri. Biraz varoş yerler. İnsanları ve e, ekonomisi en alt tabakası.
Bir caddeden, bir caddenin ötesiyle, bir caddenin gerisiyle o kadar çok böyle ekonomi değişiyor ki. Bir caddenin karşı tarafına gel, yüz bin yene adam rahatlıkla hayatını geçindiriyor. Hatta kenara para bırakacak derecede burası yani. Caddenin diğer tarafı aylık üç yüz bin yenle anca geçimini sağlayan kiralar, restoranlar dolu. Yani ev bulurken bu tarafta da ben bulmak istemiyorum. Tamam, ekonomisi çok iyi bir şey ama gerçekten insanlar bayağı bir e, alt tabakada ve şey böyle eğitimi e, az ve çok yaşlı grubu var. O yüzden genelde ben buradan geçerken bazen dışlanıyorum. Çünkü yabancılara fazla şey bakmıyorlar burada. Ee, sıcak bakmıyorlar. O yüzden sevemedim burayı. Ama alışveriş olarak gerçekten çok çok uygun. Buraya alışveriş için geliyorum. Arada bir markette dengesizlerle karşılaşıyorum ama artık ben de Japonlaştım. Güzel cevap veriyorum onlara, merak etmeyin. Berberleri. Burası bildiğiniz Japonya, pardon, Türkiye'nin bildiğiniz küçük mahalleleri. Burası bir ekmek fırını. Her şey Türkiye'nin aynısı. Böyle büyük bir market yok burada. Bakkal var. Manav var. Berberler var böyle. Genelde üç dört katlı evler oluyor. Ee, şöyle bir binalar var. Bu binalarda şu bu binalar e, aylık otuz bin yene kadar e, oda bulabiliyorsunuz. Tek odalı. otuz bin yen gerçekten çok çok iyi bir para aylık. Hatta çoğunluğunda içinde şey de var. Ee, nasıl? Suyu, elektriği, doğalgazı her şey içinde. Hmm, evet, burada açıklaması var. Burada nasıl bir ev olduğunu anlatıyor. İşte tuvaleti var mı, banyosu var mı? Böyle evlerde genelde banyo, tuvalet ortak oluyor diğer e, apartman sakinleriyle. Yani her katta bir banyo, bir tuvalet var. Mesela e, otuz tane daire varsa otuz tane daire bu tuvaleti, banyoyu birlikte kullanıyor. Burada ne varmış mesela? E, balkonu varmış. Bana biraz sert gözüküyor ama. İşte küçük bir mutfağı varmış. Yani mutfak derken böyle küçük bir tezgah diyeyim daha doğrusu. Hatta gecelik bile varmış burada. Bir geceliği yedi yüz yenden başlıyormuş. Şöyle göre e, şey yapmış biraz. Rengi solmuş ama. Bir geceliği yedi yüz yenle bin dört yüz yen arası diyor.
Hatta burada gecelik bile kalabiliyorsunuz. O derece. Yani Japonya'da yaşamak zorundasınız aslında böyle bir yerde kalmak için. Ee, turistlere göre değil buralar. Bir iki kere ben video çekerken bir danışmıştım bir yere. Japonca bilmek zorundasınız dedi. Kirayı verdiğimiz insanın Japonca bilmek zorunda dedi. Japonca bilmeyenlere e, kirayı vermiyoruz dedi. Hani ben dedim biraz hani YouTube'dan ya da Instagram'dan sizin için çok çok uygun konaklama yerleri arayayım, bulayım demiştim ama e, Japonca bilmek şartıyla veriyorlarmış. İster günlük, ister haftalık, ister aylık tutabiliyorsunuz. Çok çok uygun. Yani otelden bile çok çok uygun. Bildiğiniz ev. Şimdi Don Quixote'ye geldim. Gözlükleri çıkartıp maskemi takacağım. Korunaklı bir halde yukarı çıkıyorum. Burada sepetler ikiye ayrılmış halde. Renkli olanlar e, içinde kalıyor. Kasiyer size siyah e, sepetlere veriyor.
Kozmetik delisi ben. Nerede ne kadar kozmetik varsa hepsini deniyorum vallahi ya. Özellikle de şu Japonların saç boyamaları var ya, boyaları. Biz yabancılar için hiç iyi değil. Bir de benim gibi beyaz varsa içinde yandınız. Çok fazla bir seçeneğiniz yok. Genelde böyle siyah, koyu ya da kırmızı tonlar. Onlar da zaten üç günde akıyor. Biraz şu Wella fena değil. Bir iki hafta falan uzun kalıyor ama bunun da açık tonları çok zor. Şunlar hepsi dökülüyor. Üç günde dökülüyor. Hiçbirini kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Belki belki L'Oreal, belki belki Wella. Birazcık yabancılara hitap ediyor. Etrafta o kadar çok gereksiz müzik sesleri var ki sırf bu yüzden çekmiyorum. Biraz önce buradan bir araba aldım. Gittim. Dolaşırken arkama baktım ki arabam yok. Tekrar araba almaya geldim. Ben de ta buraya kadar. Süt almaya geldim. Evet, yüzde yüz.
Japonya'da bütün e, vericilerde, yani kasiyerlerde hep böyle muşambayla müşteriyle kasiyerin arası kapanmış durumda. Üf, yoruldum. Ee, biraz o boş ve kapalı olan kafeye uğradım. Çünkü burası incin topu oynuyor. Sandalyeler falan. Ee, neler aldığımı göstermek istedim burada. Hem de dinlenmek istiyorum. O yüzden birazcık dinleneyim, oturayım dedim. Bugün e, ilk kez aldığım şeyler var mesela. Tansan derken böyle hani e, asitli şeyler oluyor ya, böyle içecekler oluyor ya, onun içinde asit olanlar neydi böyle hani karbonatlı şeyler. Böyle öyle bir su buldum. Sparkling Essence falan diyor ama böyle e, şeyden, makyaj üstünden ya da e, banyodan çıktıktan sonra veya cildiniz kuruysa, yani kuru hissediyorsanız, e, yani hiçbir şey yapmaz, böyle hani krem falan hiçbir şey yapmasanız da sadece şunu bir çalkalayın, yüzünüze bir fıs fıs yapın. E, yüz, şey yapıyormuş, böyle nemlendiriyormuş. Güzel bir şey benziyor. beş yüz yendi. Alacağım, deneyeceğim bakalım. Bu da Japonların e, deodorant, ter kokusunu önlüyor. E, böyle hani e, böyle siyah ya da koyu renkli kıyafetleri böyle koltuk altına beyaz ter yapıyor ya, iz yapıyor ya işte ha. O izi yapmamasını sağlayan bir şeymiş. Güzel bir şeye benziyor. Bir kere herhalde kullanmıştık. Şöyle çok güzel bir yüz maskesi buldum. Ee, bebek gibi yapacakmış. Ne kadar olur da artık bu yaştan sonra bilmiyorum da. <laughs> Bebek cildi gibi olacakmış işte. Ee, önce bir maske var. Ö- pardon, önce yüzünü tertemiz yıkayacaksınız. Ondan sonra maske yapacaksınız. Maske bittikten sonra sanırım bir yirmi dakika falan galiba sürüyor. Maskeden sonra yüzünüze yedirdikten yani sonra suyunu, altında göz kremi varmış. Bu göz kremini de sürüp, bence bu en güzeli gece olması lazım. Göz kremi de sürüp uyuyacaksınız. Bakalım ne kadar bebekli olacak suratım bilmiyorum. Ama güzel bir şey benziyor. Hoşuma gitti. Yani böyle ilgi çekici bir şey. Bu da ne kadardı? üç yüz mü dört yüz yen falandı.
Kesinlikle tavsiye ederim diye düşünüyorum. Çünkü e, şimdiye kadar ben zaten sürekli e, maske kullanıyorum ama maske sadece maskeydi. Ve bunun için de ekstra olarak göz kremi koymaları çok ilgimi çekti. İnanıyorum ki iyi bir ürün. Zaten bu da sütlerim. Her zaman Japonya'da süt alırken şuna çok dikkat edin derim. yüzde yüz olmasına dikkat edin. Ee, nerede? Şurada. yüzde yüz yazıyor. Kesinlikle bunu dikkat edin. Çünkü e, şey çok fazla var. Hmm, yağ oranı alınmış sütler de çok fazla var ve çok uyguna geliyor. İnsanlar diyor ki aa bayağı uygunmuş, güzel, ucuz süt buldum diye düşünürken eve geliyor ki dupduru, yağ yok, süt yok, beyaz ayrandan hallice bir şey. O yüzden süt alırken kesinlikle yüzde yüz yazmasını özen gösterin. Bu da bugünkü kendime hediyem. Ee, hangi markaydı bu? Bur- Buron. Buron'un çok ucuz, altmış dokuz yen. Bisküvi ve çikolata. O kadar uygun ki gerçekten altmış dokuz yen. Normalde e, bir kombineye git ya da bir markete git yüz on yenden başlıyor. Ama toptancı gibi böyle bu tarz gittiğim toptancı gibi yerlerde altmış dokuz yetmiş yene bulabiliyorsunuz. Başka şeyler de aldım. Neyse. Bugünlük alışverişim bu kadar. Biraz dert yandım, biraz alışveriş yaptım, biraz e, güzel havada gezdim, yürüyüş yaptım. Biraz şey, e, hava yağmurluya benziyor. Serinlemeye başladı hafiften. İnşallah bunu akşama yetiştirmeye çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.